Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Minecraft HungerGames oynayacağız. Son oyuncunun server bu, bilmeyen yoktur zaten. Zaten bu son oyuncunun server derken reklam olsun diye söylemedim. Bir iki arkadaş çıkar zaten reklam mı yapıyorum falan filan diye. Öyle bir niyetim yok. En güzel server buydu, en güvenilir. Ben de mecbur buna geldim. Bilindik. Hunger Games oyunun başlamasına 3 dakika var. Bekleyelim, o sırada şunu okuyalım. Hoş geldin son oyuncu sunar. Sayfa 1 amaç kit seçme. Pek daha bilmiyorum ya. Ona bakacağım. Kit seçme 2. Şuraya kitlere bakmak için kit seçmek için kit ismi. Kit info. Bakalım. Ne olalım? Valla galiba şu arkada aşağıdakiler VIP'ler için. Ben de VIP değilim daha. Yani ne olabilirim ki? Güçlü bir şey. Düşmanı öldürünce açlığınız doğar. Valla ilk defa oynuyorum. Yani daha önce oynadım da fazla şey değilim ya. Neyse şunu seçelim. Psikopat. Sonra yavaş yavaş çözeriz. Arkadaşlar oynuyor. Bana da gel diye yalvarıyorlardı. Ben de ne anlarım oğlum Minecraft'tan falan filan dedim. Şimdi bir tek başıma gaza geldim. Başlayayım dedim. Hep de güzelmiş. Neyse hadi bakalım. Bir dakika. Şuradan şuraya atlayamıyoruz. Burası ne biçim map? Ve birkaç üçkağıtçı bir dakika kalmış. Oynaya oynaya herifler bir oturuyor. 2-3 saat Hunger Games oynuyorlar, 3-4 saat. Bütün hep şerefsiz herifler MP ezberliyorlar. Oynaya oynaya. Sonra da benim gibi Hunger Games map'ini bilmeyen adamın ağzına sıçıyorlar. Şimdi göreceğiniz bak nasıl sıçacaklar. Ya ben onların ağzına sıçacağım ya onlar bana. Bak şimdi. Bir dakika. Bir dakika sonra sıçacak. Neyse. Hadi bakalım. Saniyeler kaldı.
Of of. Şuralar. Ne tarafa gidiyor bakalım. Ha bir dakika. Biraz bakalım. Skype. Skype'da mı var lan? VIP bir tanesi. Oha. Team isteği. Join nasıl oluyormuş? Ha, oyun parası çekiyor. Ananız. Ne oluyor lan? Neyse şimdi zaten çekecek biz. Şöyle çıktık yukarı. Ulan sonuncu 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. Ne oluyor lan? Ölümsüzlüğün kapanmasından sonra 2 dakika. Düştük lan. Alalım. Siktir ver lan onu. İbnenin oğlu. Boşaltmış şerefsiz herif. Götoşlar. Neyse. Ben bir ara can sıkıntısından oynarken Nodus kullanıyordum. Tek başıma takılırken. Bütün chestleri açığa çıkarıyordum. Çalışıyordu da. Aç. Tıkınalım biraz. Bir az kaldı hadi. Buna koyayım hadi. Zaten yarısı videonun da beklemekle geçiyor. Düşüyoruz lan. Kastı bir an. Hadi anladık hadi hadi bir dakika bir dakika ne yapıyorsun daha ne? Allah Allah. Şu ağaçların arasında chestler çıkıyor güzel baya. Bakalım. Oğlum bugün birincisi kim olacak? Ben olamayacağım da. Baksana oha lan. Bu kadar kişinin arasında ben oyun birincisi olursam. Ha. Lan 30 saniye kaldı çabuk. Bu ne lan? Var zaten hepsi. Neyse dursun. Sanatçısı falan var mı acaba? Aa şey. Bunları niye kesmiyorum ki? Az siktir. Piç buldum.
Ne oluyor lan? İçki falan mı içtin? Ne yaptın? Lan? Lan? Abi niye böyle bir mallık oldu? Şu piç vuruyor. Tüm piçler toplandı. Toplandı. Mert'i kovaladı. Geliyor mu orospu çocuğu? Bas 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 bas. Ver Allah ne verdiyse uç. Koşamıyoruz ki. O piçteki neydi lan o? VIP miydi neydi? Ne oluyor lan? Amına göt. Sen de tabi bizde de olsun öyle. Hep biz de keseriz ortalığı dağıtırız. Al işte. Attı bizi spawn'a. Neyse. Hunger Games, Mini Games, Creative, Skyblock falan. Saklambaç nasıl oluyor ya? Ben bunları biraz çözmem gerek. Blok ve iyi bir isabet sonucu değişecektir. Sonra parkur oynanmaz lan. Lag var. Ne oldu lan? Gösterme oyuncuları. İstemez. 15 bloktan dünyayı oluştur görevleri falan. Çıkılmıyor bunlar. Cık. Çalışmıyor. Creative 2. Teknolojik bir savaşa ne dersin? Nasıl oluyor ki? Şu neymiş? Abi sıralama falan istemiyorum ki ben. Oyuna girmek. Oyun mu ki bu? Bence değil. Hı. Neymiş ben de bilmiyorum. Ne ki? Aa, 14'te 14.
Durun da bir. Allah Allah. Girelim. Giremedik. Neyse arkadaşlar. Siktir edin. Hunger Games'in ilk videosu olacak bu. Oldu zaten, o ne olacak Allah'ım. Oldu. Daha yeni keşfettiğim için adam gibi oynayamadım. Daha devamı gelecek. Beni izlemeyi unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Bu video kısa sürdü, saçma sürdü. Maalesef yapacak bir şey yok. İyi seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın. İyi adam öldü.